Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Recep Zıpkınkurt yaptığı yazılı açıklamada Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden gelen talep doğrultusunda araştırma yaptıklarını, hangi sektörlerin ve Edirne ekonomisinin nasıl etkilendiği yönünde hazırlanan raporun Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne teslim edildiğini bildirdi. Zıpkınkurt açıklamasında şunları kaydetti. Yeni koronavirüsle ilgili birliğimiz Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden gelen yazı doğrultusunda Edirne Ticaret ve Sanayi Odası olarak resmi sosyal medya hesaplarımız ve tüm iletişim yöntemlerini kullanarak bir takım araştırmalar gerçekleştirdik. Bu kapsamda yeni koronavirüsün iş dünyasında yarattığı olumsuz etkiyi azaltmak amacıyla önceden etkilenen sektörlerin tespiti ve daha sonra ilimiz ve ülkemiz ekonomisinin nasıl etkilendiğine yönelik elde ettiğimiz bilgiler doğrultusunda oluşturmuş olduğumuz rapor on yedi Mart iki bin yirmi tarihinde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne gönderilmiş olup birliğimiz de bu bilgileri ilgili makamlara iletmiştir. Yeni koronavirüs salgını dolayısıyla iş dünyasının talepleri doğrultusunda Ekonomik İstikrar Kalkanı adıyla Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan paket tüm iş dünyasına büyük moral sağlamıştır. Devletimizin iş dünyasının her zaman yanında olduğunu ve bu paketle de yeniden varlığını en iyi şekilde hissettirmesi piyasalarda olumlu etki yarattığını görmekteyiz. Bu sürecin bir an önce en az hasarla atlatılıp üretmeye, istihdam yaratmaya ve ülkemizin büyümesi yönündeki çalışmalarımız devam edecektir. İş dünyasının yaşanan bu krizden etkilenmesini en aza indirmesini sağlayacak olan paketin devletimiz tarafından açıklanması büyük memnuniyetle karşılanmıştır. Bu maddelere ilave olarak virüs salgını dolayısıyla kapanan ve etkilenen işletmelerin kira, S G K, elektrik, su, doğalgaz, Bağkur borçlarının da ertelenmesi, yine virüs dolayısıyla etkilenen sektörlere yönelik işletme sahiplerine döngülerini sağlayabilecek miktarda sicil sorgulanması yapılmaksızın faizsiz geri ödemesi üç ay sonra başlayacak şekilde can suyu kredisi verilmesinin sağlanması bu dönemde değerlendirilebilecek önlemler arasında olabileceğini düşünmekteyiz dedi.